Herkese selamlar, merhabalar. Denklem çözümünün ikinci kısmıyla bir aradayız. Haydi gelin başlayalım. Burada bol bol 10 tane örneğimiz var. Burayı da bu şekilde halledeceğiz inşallah. Buna göre x kaçtır? Öncelikle 5 eksi 6'nın eksi 1 olduğunu biliyorum. X artı 9 eşittir eksi 1'den artı 9'u karşıya attığımız zaman x'in eksi 10 geleceğini söyleyebiliriz. İstersen götür yerine yaz. Eksi 10 artı 9'dan eksi 1 geliyor. Eksi 1 eksi 1'e tabii ki de eşittir. Buna göre x kaçtır diyor. Her tarafı 5'e böldüğümüz zaman x buradan eksi 6 gelmiş olacaktır. Bakın birinci ne kadar kolay ilerliyor. 3x eşittir 7 olduğuna göre x kaçtır? Buradaki çarpım durumundan olan 3'ü karşıya bölü olarak atacağım ya da her tarafı 3'e bölüyoruz diyebiliriz. Aynı mantık. 3'ler gitti. X buradan 7 bölü 3 geldi arkadaşlar. İlla öyle 3, 5 gibi sayılar gelmeyebilir. Böyle ifadelerde bulabilirsiniz diye bu örneklerimiz de var. Artı 10'u karşıya attığım zaman 8x eşittir 9 eksi 10'dan eksi 1 olacaktır. Ve her tarafı 8'e böldüğümde x'imizi yalnız bırakırız. O da eksi 1 bölü 8 gelecektir arkadaşlar. Sadece x'i sormayabilir. Harfli herhangi bir şey de sorabilir. Bu denklem çözmenin bir mantığıdır. X 2x daha 3x, 3x daha 6x, 4x daha 10x. 10 tane x'imiz 100 ise her tarafı 10'a böldüğümde x'imiz 10 gelmiş olacaktır. Güzel ve tatlı bir soruydu. Şimdi şu üst tarafı bir silelim. Evet. X kaçtır diyor. Önce 3'ü içeri dağıtalım. Eksi 18 artı 2 ile eksi x'in çarpımı eksi 2x olduğunu biliyorum. Artı 4 eşittir. 5x eksi x de 4x yapar. Eksi 2x'i sağ tarafa attığım zaman 6x olacaktır. Eksi 18 artı 4'ten de eksi 14 geldi. Burada her tarafı 6'ya böldüğümde eksi 14 bölü 6 gelecektir x'imiz. Tabi şıklarda bunu göremezsin. 2 ile sadeleştirelim. 7 bölü 3 şeklinde eksi 7 bölü 3 şeklinde görebilirsin. Cevabımız bu şekildedir. Bakın burada x'e değerler verdiğimizde eksi 7 bölü 3 çok zor bir şekilde bulunur. Ama bu şekilde ilerlerseniz hata yapmazsınız inşallah. Soru 7'ye bakalım. Buna göre y kaçtır? Bakın zaten şuradaki x'ler birbirini götürüyor. 36 bölü 12'den buradan 3 sayısı geliyor. 24'ü 6'ya böldüğümüz zaman 4 yapar. Bir de y var. 4y olacak burası. Eksi 3y artı 21 eşittir 4y. Bakın şöyle yapabilirsiniz hocam. 4y burada. Aynı ifadeler birbirini götürür. Güzel. Burada ne kaldı? 0 kaldı. 21 artı 3 24. 24'ü karşıya atalım. Burada eksi 24 kalır. 0 eksi 24'ten eksi 24'tür. Burada ne kaldı? Eksi 3y kaldı. Her tarafı eksi çarptığım zaman 3 eşittir 24. Y de buradan 8 kere 3'ten 24 direkt geçiş yapılabilir. Var mı sıkıntı? Güzel. Soru 8, 9 aynı anda. 5'i içeri dağıtacağım. 5x eksi 15 olacak. Artı 6x eşittir 24. 5x 6x daha 11x. 15'i karşıya attığım zaman 39 geldi. X de buradan her tarafı 11'e böldüğümüz zaman cevabımızın 39 bölü 11 geleceğini söyleyebiliriz. Var mı sıkıntı? Güzel. Buna göre x kaçtır? Evet. Burada eksi 1 artı 6'dan artı 5'in eşittir 3x eksi 24 olduğunu görüyorum. Buradaki x'i karşıya atalım. 2x olsun. Eksi 24'ü karşıya atalım. Artı 24 olarak geçer. Yani burası 29 olur. Her tarafı da 2'ye böldüğüm zaman x'imizin 29 bölü 2 yani o da 14,5 olacağını söyleyebiliriz. Son soru sizde arkadaşlar. Önce durdurup çözmeye çalışın. Dur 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 dur. Çözdün mü? Haydi gel o zaman bana bak. Şimdi buradaki eksi 4'ü karşıya atacağım. Önceliğimiz bu olsun. 3x artı 24 bölü 13 eşittir. Eksi 1 artı 4'ten ne olacaktır? 3 gelecektir. Bu 13 ile 3'ü çarpalım. 3x artı 24 bölü olan ifade karşıya çarpım olarak geçtiği için 13 çarpı 3'ten 39 gelir. 24'ü bu tarafa attığımız zaman 3x eşittir. Buradan 15 sayısı gelir. Artı 24 karşıya eksi 24 olarak geçtiği için. Buradan da x'imiz 5 gelmiş oldu arkadaşlar. Evet. Denklem çözmeyi bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda oran orantı kısmına geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyelim. Uzun bir kamp olduğunun farkındayız. Ancak bu temelleri iyi bir şekilde atalım ki